Arkadaşlar bugün Tombiş'i kendimin korkunç haline dönüşüp trolleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada kendimin korkunç halleri var. O zaman ilk öncelikle bu birinci korkunç halime dönüşüyorum bakalım. Düğmeye basalım. Evet işte oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar korkunç halime dönüştüm. Şu ağzıma bakın, şu gözlerime bakın, şu boyuma bakın, kollarım upuzun. Bakalım acaba Tombiş beni böyle görünce ne yapacak? Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Tombiş en son evinde oturmuş televizyon izliyordu. O zaman şöyle görünmez olalım ve gidelim bakalım acaba şu an Tombiş ne yapıyor?
O ne? Ne güzel film ya bu. Vay, ben bu filme bayılıyorum. Oh, keyif yapıyorum evimde. Birazdan da patlamış mısırım da olacak ve patlamış mısır yiyeceğim.
Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Her şeyden habersiz Tombiş televizyon izliyor. O zaman hemen şöyle kapısının önüne gidelim. Ve arkadaşlar havayı da tabii ki de komutla karanlık yapacağım. İzleyin şimdi beni. Şöyle yazalım komutumuzu. Ve görmüş olduğunuz gibi hava kapkaranlık oldu. Şimdi sesimi değiştirip Tombiş'i çağıracağım.
Tombiş. Kapıyı aç Tombiş.
Hı, kapı çalıyor. Kim geldi acaba ya bu saatte? Şöyle bir açayım kapıyı, ne güzel film izliyordum ya. He? Aa! Aa!
Buraya gel Tombiş. Seni yiyeceğim. Seni kendi dünyama götüreceğim Tombiş.
Aa! Aa! Bırak beni! Bırak beni! İmdat! İmdat! Aa, polis! Polis!
Arkadaşlar hemen şöyle görünmez olalım tekrardan. Tamamdır, görünmez oldum.
Nerede lan bu? Ses gelmiyor. Acaba gitmiş midir evden?
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, Tombiş nasıl da tırsmış. Köşede saklanıyor.
Şöyle bir aşağı ineyim bakayım. Aşağıda mı yoksa o? O neydi la öyle? Göğe amcanın çok korkunç bir haliydi o. Olamaz. Kapımı kırmış. Hayır, kapımı kırmış. Hayır.
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tombiş'in kapısını kırdım. O zaman şöyle hemen yukarı çıkalım tekrardan Tombiş'in üst katına. Ve görünür olalım tekrardan ve Tombiş'i buraya çağıralım. Sesimi de değiştireyim tabii.
Tombiş, yukarıya gel.
He? Yukarıya mı geleyim? Yukarıdan bir ses geliyor.
Buraya gel Tombiş.
Bu, bu, bu ses kimin sesi ya? Yukarıdan beni çağırıyor. Şöyle bakayım bir. He? Burada hiçbir şey yok. Ha! Aa! Olamaz! İmdat! İmdat!
Ha ha ha. Hiçbir yere kaçamazsın Tombiş. Seni yiyeceğim Tombiş. Seni aynı şekilde böyle yapacağım. Ha!
Aa, İskelet! Aa, köyleri yemiş. Aa, bırak beni. Ben gidiyorum. Bırak beni.
İmdat, imdat, imdat!
<laughs> Oha arkadaşlar iskelet koydum. Tombiş korkudan altına yaptı, kaçtı gitti. Bir dakika bir dakika tekrardan şöyle görünmez olalım da nereye gitti bu ya? Şöyle bakayım. Aa, evde değil, nereye gidiyor bu?
Aa, Gökçe abla! Gökçe abla kapıyı aç Gökçe abla! Gökçe abla kapıyı aç lütfen!
<laughs> Gökçe'nin kapısını çalıyor. Ama Gökçe evde değil ki arkadaşlar. Tatile gitti Gökçe. Bir saniye bir saniye. Şöyle hemen Gökçe'nin evin içine girelim. Kapıyı arkadaşlar ben korkunç Gürol olarak açmam lazım.
Gökçe abla kapıyı aç Gökçe abla!
O zaman kapıyı ben açıyorum arkadaşlar. Bu halde bakalım acaba Tombiş ne yapacak şimdi?
Ha ha ha. Tombiş, Gökçe'yi mi arıyordun?
Aa! Aa!
Gökçe'yi ben yedim Tombiş. Onu nam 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 yaptım, yedim onu. Ve şimdi seni de yiyeceğim.
Aa, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Aa, Göğe amca, Göğe amca! İmdat!
Gürol da evde yok Tombiş. Onu da yedim. Anlamıyor musun? Sıradaki sensin. Aa, buraya gel lan, buraya gel.
Kaçacağım, kaçacağım, bırak beni, imdat, kaçacağım.
<laughs> Arkadaşlar oh, Tombiş harbiden çok fena korktu ya. <laughs> Şimdi tekrardan görünmez olup arkadaşlar bu sefer kendimin normal haline dönüşeceğim. Şöyle arkadaşlar ve artık kendime dönüşebilirim. Tamamdır. Havayı da şöyle gündüz yapalım. Hop tamamdır. Havayı da gündüz yaptım. Şimdi arkadaşlar Tombiş'in yanına gideceğim. Diyeceğim ki Tombiş sen delirdin mi ya? Hiçbir şey olmadı. Sen kafayı yemişsin diyeceğim. Ve Tombiş'e deli taklidi yapacağım arkadaşlar. Gidelim bakalım şöyle Tombiş'e doğru. Tombiş, Tombiş neredesin? Tombiş. O, nereye gitti acaba bu arkadaşlar? <laughs> Saklanıyor mu acaba? Tombiş, Tombiş.
Ah, Göğe amca. Ah, ah, sen, sen iyi misin?
Ne oldu Tombiş ya? Evdeyim, televizyon izliyordum. Senin bağırış sesine geldim. Burada saçma sapan vaa vaa diye bağırıyorsun. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Göğe amca, senin de bir korkunç halin geldi. Ve sonra beni yemeye çalıştı. Ve sonra senin yanına kaçmaya çalıştım. Sonra dedi ki beni de ye, onu da yedim dedi. Gökçe ablayı da yedim dedi. Göğe amca, çok korkunç, yardım et bana.
Tombiş sen ne saçmalıyorsun oğlum ya? Ne canavarı, ne kendimin korkunç hali, anlamıyorum yani. Sen evine ne yaptın böyle?
İşte o yaptı. Bak görmüş olduğun gibi. Senin o korkunç halin Göğe amca böyle ellerini puşunu kocamandır. Geldi evimi kırdı. Yukarıda iskeletler koydu. Bak gel göstereyim iskeletleri istersen. Gel gel bak göstereceğim sana.
İskelet mi? Allah Allah. Tombiş harbiden var ya, sen herhalde delirmiş olmalısın yani. Nerede iskelet?
Ah bak burada. Senin korkunç hallerin insanları yemiş ve buraya iskeletlerini koydu, gördün mü?
Benim korkunç halim insanları yiyip iskeletlerini buraya mı koydu? Tombiş sen harbiden delirmişsin. Beni trollüyorsun değil mi sen?
Ya ben seni trollemiyorum ya, trollemiyorum ben seni.
Ya ne saçmalıyorsun Tombiş ya. İyice var ya deli yaptın kendini. Aman. Hadi ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Ya korkunç halin geldi diyorum, inanmıyor musun?
Tombiş hiçbir şey olmadı. Sen gelip kapıyı da çalmadın. Al havada gündüz. Hiçbir şey olmadı ya. Var ya sen harbiden Tombiş garipleştin iyice he.
Hı, herhalde ben hayal falan mı gördüm acaba ya?
Evet Tombiş, izlediğin filmlerden dolayı herhalde hayal görmüş olabilirsin. Hadi neyse beni rahatsız etme. Ben eve gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hı, herhalde ben delirdim. Neyse Göğe amca, ben de neyse eve gideyim o zaman.
Hadi de aynen eve gitsen birazcık yat uyu Tombiş, delirmiş olmalısın sen. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Tombiş'e deli muamelesi yaptım. <laughs> O zaman hemen tekrardan şöyle aşağıya inelim arkadaşlar. Ve şimdi sıradaki ikinci korkunç halim ise işte burada. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şu dişlerime bakın, sipsivri, ağzımda kocaman ve pençelerim de var. Tombiş var ya, bunu görünce harbiden bu sefer daha da çok korkacak. O zaman hemen şöyle düğmeye basalım ve dönüşelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar korkunç oldum. Ay şuna bakın. Ağzıma bakın be. Aa, bakın bakın böyle de pençe atıyorum. O zaman tekrardan şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Bakalım acaba bu sefer Tombiş evde ne yapıyor? Şöyle gidelim ama tekrardan görünmez olmamız lazım. Şöyle görünmez olalım. Heh, tamamdır, bakalım şöyle. Aa, Tombiş burada yok. E, nerede o zaman? O bu ne ya?
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
<laughs> Tombiş uyuyor arkadaşlar. Ben ona delisin sen Tombiş, git uyu rahatla dedim ya. Harbiden dinlemiş beni ve uyuyor şu an. <laughs> İyi tamam o zaman. Tombiş'in uyuması benim işime gelir. Ne yapacağım şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya bir tane tuzak hazırlayacağım. Hemen şöyle tuzağımızı hazırlayalım bakalım. Şöyle iyice şöyle kazalım şöyle. Tamamdır. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çukurumuz hazır. Tombiş evden kaçarken hop buradaki çukura düşecek. Ve tabii ki de arkadaşlar buranın üstünde sahte blokla kapatacağım. Hemen şuradan şöyle sahte odun bloğunu alalım. Buraları şöyle kapatalım. İşte oldu. Sahte odun bloğumuzu da koyduk. Ve şimdi arkadaşlar evi korkunç hale getireceğim. Şöyle şuralara arkadaşlar birazcık örümcek ağları koyalım ve örümcekler koyalım arkadaşlar. İyice korksun Tombiş. Tombiş'in evi arkadaşlar korkunç hale gelecek ama çok korkunç olacak. Hemen buraları da şöyle koyalım. Şuna bakın arkadaşlar, buraya bir tane tabut koydum ve içinde de iskelet var. Oy gerçekten çok korkunç be. Şuraları da şöyle koyayım da Tombiş bunları görünce altına yapsın korkudan. Birazcık daha şu örümcekler yerleştirelim. Buralara da örümcekler koyalım arkadaşlar. Ee, başka ne koyalım? İskelet. Evet, buralara şöyle iskeletler koyalım arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Uy, gerçekten çok korkunç. Bir de arkadaşlar havayı da tekrardan şöyle karanlık yapalım. Daha da çok korkunç dursun.
Şöyle tamamdır, işte oldu. Havayı karanlık yaptım. Ve şimdi yukarı çıkalım. Şimdi arkadaşlar sessiz bir şekilde Tombiş'in odasını da korkunç hale getirelim. Tombiş uyandığında buradaki tabutu görsün. Sonra arkadaşlar buralara şöyle örümcekler koyalım. Tombiş'in tam kafasını örümcek koyayım şöyle. <laughs> Ve buraya da şöyle mezar koyayım bir tane. Buraya da iskeletler koyayım arkadaşlar. O tamamdır. Ve buraya korkunç yazılar koyacağım. Şöyle hop hop tamamdır. İşte oldu. Ve şimdi arkadaşlar Tombiş'i uyandırma vakti.
Tombiş. Tombiş.
Ne oynuyor amca? Ah, ah, bu ne? Ah!
Bir dakika Tombiş. Nereye gidiyorsun? Buralara baksana. Sen de bu tabutun içine girmek istemez misin?
Mezar mı? İskeletler mi? Aa, örümcek! Evden kaçmam lazım. Aa, aa, aa!
Buraya gel, kaçamazsın.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş'i tuzağa düşürdüm. Tombiş tuzağa düştü görmüş olduğunuz gibi.
Aa, İmdat! İmdat! Çıkarın beni buradan! İmdat!
Ha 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 ha. Tombiş, tuzağıma düştün ve seni yakaladım.
Lütfen ne yapar ne istiyorsan yaparım. Ne istiyorsan yaparım lütfen. Lütfen beni bırak lütfen, çok korkuyorum. Şu dişlere bak.
Dişlerimi görüyorsun değil mi Tombiş? Seni çatır çatır yerim, bir çekirdek gibi çıtlarım seni ha, ona göre.
Tamam abi lütfen ne istiyorsan yaparım. Ne istiyorsan yaparım.
Hmm, burada bekle beni. Şimdi geleceğim.
Arkadaşlar duydunuz mu? Tombiş korkudan diyor ki ne istiyorsan bile yaparım diyor. Ona şimdi ne yaptıracağım biliyor musunuz? Tombiş'e eşek taklidi yaptırıp arkadaşlar onu kayıt altına alacağım. Şöyle kameramızı da yerleştirelim, tamamdır. Kameramızı yerleştirdik arkadaşlar. Ve şimdi Tombiş'in yanına gidelim bakalım tekrardan.
Tombiş, hadi gel bakalım, gidiyoruz.
Bırak beni. Bırak beni, nereye gidiyorsun? Bırak beni.
Merak etme, seni bırakacağım. Burada dur. Tombiş, eğer bana eşek taklidi yaparsan ve beni güldürürsen seni rahat bırakırım.
Ne? Eşek taklidi mi yapacağım ben sana?
Aynen öyle. Eşek olacaksın Tombiş. Yoksa seni yerim bu ağzımla. Oha!
Aa, tamam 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 tamam. Yapacağım yapacağım.
O zaman kamera kaydını açtım. Başla bakalım.
Tamam. Ben bir eşeğim. Ben bir eşeğim. A i A i diye bağırıyorum. Ben bir eşeğim. Ben bir eşeğim. A i A i diye bağırıyorum.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Tombiş korkudan eşek taklidi yapıyor. A i A i yapıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar onu bile bir de köpek taklidi yaptıralım. Daha da komik olsun.
Tombiş, şimdi bana köpek taklidi yapacaksın.
Köpek mi?
Evet.
Ee, yapmayacağım yeter. Eşek taklidi yaptım. Kamera kaydını aldın beni.
Eğer yapmazsan seni yerim.
Aa, tamam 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 özür dilerim. Özür dilerim. Köpek taklidi yapacağım şimdi. Hav hav hav. Ben bir köpeğim. Hav hav hav. Ben bir köpeğim. Hav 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 hav. Ben bir köpeğim. Ben bir köpeğim. Hav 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 hav.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Tombiş korkudan köpek gibi havlıyor. <laughs> Ya Tombiş sen beni trollersin işte, ben de seni böyle trollerim. <laughs> Şş, arkadaşlar aramızda kalsın, yorumlara yazmayın sakın, tamam mı trollediğimi?
Tamamdır Tombiş. Köpek ve eşek taklidini beğendim. Ve şimdi gidebilirsin. Bu seni kayıt aldım kamerayla. Aldığım kaydı okuluna göstereceğim ve arkadaşların seninle dalga geçecek.
Ne? Arkadaşlar benimle dalga mı geçecek? Aa!
Şimdi hemen eve git yoksa seni yerim.
Aa! Tamam tamam abi özür dilerim. Eve gidiyorum.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar, hemen eve gitti. Oo tamamdır. Tombiş'i de arkadaşlar kamerayla kayıt altına aldım. Eğer Tombiş arkadaşlar bir daha beni trollemeye çalışırsa vallahi bu kamera kaydını herkese gösteririm, herkese gösteririm vallahi. Tombiş sonra rezil olur. O zaman tekrardan şöyle arkadaşlar evimize girelim ve diğer korkunç halime dönüşelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kendimi korkunç haline büründüm. Bu ne ya böyle? Şuna bakın arkadaşlar. Her yerimde sivri dişler var. Ay vallahi ben gece böyle bir şey görseydim var ya büyük ihtimalle çok korkardım. <laughs> Bakalım acaba şimdi Tombiş ne yapacak? Hemen şu yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Tamamdır, yukarıya geldim. Şimdi benim aklımda efsane bir plan var arkadaşlar. Ne yapacağım biliyorsunuz mu? Buraya bir tane mezar hazırlayacağım. Kendimin mezarıymış gibi. Ve sonra arkadaşlar o mezarın içine gireceğim ve Tombiş mezarı kazdığında hop içinden böyle bir şey çıkacak. Uy, gerçekten de çok korkunç bir troll olmuş olacak ve ayrıca de çok komik. Hemen şöyle bir tane mezar taşı alalım arkadaşlar. Mezar taşını koyduk. Ve şimdi arkadaşlar buraları şöyle iyice bir kıralım kıralım. Şöyle tamamdır. Buraları kırdık arkadaşlar. Ve sonra buraya tabelayla yazacağım ki tabii ki de Gürol'un mezarı. Tamamdır. İşte oldu. Mezarımız hazır arkadaşlar. Ve şimdi buranın üstünde hemen şöyle bir kapatalım bakalım. Hop tamamdır. Evet, mezar oldu. Ve şimdi kendi sesimle bağıracağım ve Tombiş bu mezarı kazacak. Tombiş, Tombiş yardım et, imdat, imdat, Tombiş.
He? Bu şey işte ne ya böyle? Ha, dışarıdan bir sesler geliyor. Ne oldu bu Güven amca sesi? He? Bir dakika. Bu da ne ya? Aa, burada bir mezar var. Bu ne? Gürol'un mezarı. Aa, olamaz Gürol amca!
Göğe amca öldün mü Göğe amca?
Tombiş beni kurtar Tombiş, mezarı kaz lütfen Tombiş. Benim korkunç halim geldi ve beni mezara koydu Tombiş.
Ne? Olamaz. Bekle Göğe amca. Hemen şimdi seni kurtaracağım.
Aha, Tombiş geldi arkadaşlar.
Hı, hemen şöyle kırıyorum Göğe amca, bekle. Ha, şöyle kırayım şurayı. Ah, ah, şunu da kırayım. Şunu da kırayım. Ha? Ah!
Tuzağıma düştü Tombiş.
Aa, olamaz. Göğe amca nerede?
Sana taklit yaptım Tombiş. Ve seni şimdi yiyeceğim, buraya gel.
Aa! Bırak beni. Bu ne böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Özübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe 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 tövbe.
Buraya gel Tombiş.
Aa, bırak git buradan, git buradan.
<laughs>
Aa, hemen hemen bu şeyden gitmem lazım. Bu şeyden gitmem lazım hemen. Aa, İmdat imdat. Polis yok mu imdat?
Buraya gel, kaçamazsın.
Aa, yeter yeter, bıktım. Bıktım ben, yeter. Aa, bırakın beni imdat. Ben bu köyden gidiyorum. Bir daha da bu köye gelmeyeceğim. Aa!
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Tombiş şehirden ayrılma kararı verdi. <laughs> Oh, bıkmış ya artık, gitti şehirden kaçıp. Şuna bakın nasıl da gitti. <laughs> Oh, oh be. Sonunda ya. Tombiş arkadaşlar şehirden gitti. Aman merak etmeyin, o birkaç saat içine gelir. O gelene kadar arkadaşlar ben de evde şöyle artık rahat rahat televizyon izleyebilirim ya. Oh, Tombiş'i bu şehirden göndermek bu kadar kolay mıydı? Ama var ya, bu troll bana yapılsa arkadaşlar büyük ihtimalle ben çok korkardım, size söyleyeyim.